Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber market markası sular, kaliteli sular, fiyat yüksek olanlar da diyebiliriz ve de premium sulu olmak üzere bu üç grup farklı suyun T D S değerlerini kontrol edeceğiz. Buyurun yaklaşın isterseniz, sırayla başlayalım. Arkadaşlar belki markalar hani herhangi bir şekilde bize sıkıntı verebilir diye markasız bir şekilde çekiyoruz. Ee, videonun alt kısmına, açıklamalara kanalımızın Instagram linkini biz bırakacağız. Hani değerleri öğren, hangi markaya hangi değer olduğunu öğrenmek isteyen arkadaşlar bize Instagram'dan ulaşabilirler. Biz kendilerine bilgileri veririz. Şimdi birinci suyumuzla başlayalım isterseniz. Şöyle bir miktar döküyoruz. Birinci suyumuzun değeri altmış altı çıktı. Şimdi gelelim diğer marka suyumuza. İkinci markamızın değeri otuz dört çıktı. Bunları da isterseniz şöyle sıralayayım. Dediğimiz gibi arkadaşlar, merak eden arkadaşlar için Insta'dan bize D M atarsanız biz size gerekli bilgileri veririz. Diğer suyumuz da otuz dört çıktı. Sırada yine başka bir marketin suyu var.
Bunlar marketteki en ucuz sular yani.
Aynen.
Aynen.
Bunlar hani belli başlı bildiğiniz marketlerden alabileceğiniz hani en ucuz fiyatlı sular. Bu seksen çıktı arkadaşlar. <laughs> Bu su.
Değerleri de birazdan paylaşırız zaten. Ya şu da önemli. Şimdi markaya bir laf gelmesin diye markanın ne olduğunu bilemediğimiz için hani isimlerini açıklamıyoruz.
Aynen.
Bir de şu var. Bunların saklandığı koşullar, güneş görüp görmediği, biliyorsunuz bunlar plastik şişe. Ondan dolayı hani markaları kapatalım dedik. Nasıl saklandığını bilemiyoruz sonuçta bunların.
Aynen. Şimdi arkadaşlar bir üst seviye hani pahalı diyebileceğimiz su kısmına geçiyoruz. Marketlerde satılan hani onun yerine bunu alayım.
Yani üç buçukluk değil de yedi liralık sular.
Yani yedi sekiz aynen. O civarlık. Evet. Bu doksan dört.
Pahalı olan doksan dört çıktı.
Pahalı olan su doksan dört geldi arkadaşlar. Şa-, İnanın çok şaşırdım buna. Bunu atıyoruz şimdi.
Gerçi başka suya da şaşırdık ama. <laughs>
Aynen.
Sıra diğer kalite dediğimiz suda. Bu da altmış dört geldi arkadaşlar. Şu kısmı alıyorum bunu da. Ve son olarak premium, premium olarak satılan e, on dokuz elliye mi aldım acaba?
Premium diye satılan.
on yedi elli ya da on dokuz elli olması lazım bu su.
<laughs> Bakalım parasının değerini.
Yani şunların muhtemelen üç dört katı fiyatta. Son olarak da bunu ölçüyoruz. otuz dört geldi arkadaşlar.
Ha. İyi bari normal.
Yani şöyle, e, T D S değeri en düşük olan grup burası. Sonra burası. Sonra bu. En son en yüksek olan T D S değeri olan da bu.
Sıvı içinde çözülmüş katı madde oranı bu T D S değeri arkadaşlar.
Aynen.
Dünya Sağlık Örgütü'nün de vermiş olduğu verilere göre elliden az olanlar, otuz dört dedik ya, elliden az olanları Dünya Sağlık Örgütü mükemmel olarak nitelendiriyor.
Şu üç su mükemmel olarak nitelendirilen sular.
seksen ila yüz elli arasını iyi diye nitelendiriyor. Tabi buna şebeke suyudur büyük ihtimal diyor ama Dünya Sağlık Örgütü maalesef.
Şu grup.
yüz elli ile iki yüz arasında olana makul diyor, yine şebeke suyu diyor. iki yüz ila üç yüz elli arasına da kötü diyor. üç yüz elli üstüne de kabul edilemez diyor. iki yüz elli, üç yüz elli, iki yüz ila üç yüz elli arası bizim, e, kendi şehrimizdeki şebeke suyunda ölçtüğümüz değerdi. Bunu Dünya Sağlık Örgütü kötü olarak kabul ediyor.
Heh. Arkadaşlar gördüğünüz gibi tek tek analizlerini yaptık. Yayın başında da söylediğim gibi Instagram'dan bize yazarsanız biz de size gerekli bilgileri yazarız. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Herkese iyi günler.